Merhabalar. Bugün sizlerle zarf böreği yapacağız. Malzemelerimiz: bir kilogram unumuz var. bir su bardağı sütümüz var. Bardağın büyüklüğü sizi yanıltmasın, o su bardağı ölçüsü. bir su bardağı yağımız var. Aldığı kadar su koyacağız. Tuzumuz var. Unumuzu kaba koyuyoruz. Bir paket mayamız var, kuru maya. Mayamızı sütün içine koyuyoruz. Daha önceden şeker koymuştum süte. Süt mayanın çabuk kabarmasını sağlıyor. Karıştırıyoruz bardağı ve beş on dakika bekliyoruz. Göreceksiniz ki maya çok çabuk kabaracak ve e, hamuru çok çabuk sürede, çok kısa sürede kabartacak. Şimdi su hariç tüm malzemelerimizi koyacağız. Tuzumuzu koyuyoruz. Tuz miktarını hiçbir zaman söylemiyorum. Herkes kendi ölçüsünü kendi belirler. Sütü koyuyorum. Yağı koyuyorum. İstediğiniz yağ kullanabilirsiniz ama ben zeytinyağı koyuyorum. Zararın neresinden dönerseniz kârdır hesabı. Şimdi suyu kademeli olarak koyacağım. Birden boşaltmıyorum. Kıvamına bakıyorum hamurun. Eğer katı bir hamur oluyorsa biraz daha sulandıracağım. Biraz daha su koyuyorum. Katı bir hamur olmasını istemiyorum. Hamur ne kadar katı olursa mayalanma süresi o kadar uzuyor çünkü. Oldukça yumuşak bir hamur olacak ve çabuk kabaracak. Evet, hamuru yoğurdum. Şu anda bile mayalanmaya başladı, kabarmaya başladı. Bir köşeye bırakıyorum ve iç harcının hazırlanmasına geçeceğim.
Soğanlarımı doğradım. İçine kıymamı koydum. Soğan karamelize olana, kıyma pişene kadar kavurmaya devam edeceğim. İçine tuz koyacağım. Kırmızı toz biber koyacağım ve karabiber koyacağım. Bunun dışında hiçbir şey koymayacağım başka. Soğuduktan sonra, sıcakken lor peynirini koymuyoruz. Soğuduktan sonra içine lor peynirini katacağım, karıştıracağım. Bu arada hamur mayalanacak. Hamur mayalandıktan sonra iç malzemesini yapmayalım. Çünkü soğuması uzun sürecektir. Soğumadan da iç malzemeyi kullandığınızda hamuru delecektir. Kırmızı toz biberimi, karabiberimi de attım. Tuzumu da attım. Kıyma dolaptan çıktığı için donmuş durumda. Topaklarını eziyorum. Bir yere kümelenmelerini istemiyorum. Böreğin bir tarafına kümelenmemeleri için iyice eşit şekilde, homojen bir şekilde dağıtıyorum. Tuzunu da koyalım. Ben tuz miktarını genelde tariflerde kullanmıyorum. Kullanmayacağım da. Çünkü tuz kişiden kişiye ve zevkten zevke göre değişiyor. O yüzden kendi tuz miktarınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Soğanı iyice karamelize ediyoruz ki böreğin içinde e, ağzımıza sert bir şekilde gelmesin. Kötü bir tat oluşturmasın. Evet, şimdi hamurumuzu dört eşit parçaya böldük. dört tane zarf böreği çıkıyor. Bu dört zarf böreğin her birinden de dört tane kesildiğinde dört tane çıkıyor. Yani yaklaşık yirmi tane e, zarf böreğimiz olacak.
Ya da zarf böreğimizin yavruları mı diyelim. Oldukça büyük bir e, hamur açacağız. Çünkü katlanacak. İki kere katlanacak bu. Hamurumuz baklava kadar ince olmayacak ama çok da kalın olmayacak. Çünkü mayalı hamur olduğu için fırına girdiğinde veya tepside biraz beklediğinde epeyce kabaracak. O yüzden ne kadar ince olursa o kadar iyi. Çok aşırı ince olmamak şartıyla. Şimdi benimki oldu. Kalın yerlerini eşit bir şekilde inceltiyorum. İçine sıvı yağ döküyorum. Siz kızdırılmış tereyağı da dökebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış ama ben saf zeytinyağı kullanmayı tercih ettim. Şimdi yağı her tarafına yediriyoruz. Açtığımız hamurun kuru olan bir yeri kalmasın. Dört bir tarafından içe doğru katlıyoruz. Kare şekli veriyoruz hamura. Ucuca birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi kare oldu. Şimdi bunun içine harç dolduracağım. Ve zarf gibi kapatacağım. İçine lor peyniri döktüğüm harcımı da döşüyorum. Aslında bu böreğe soğan böreği de deniyor. Ben lor peyniriyle kıymayı da koy, kıyma da koymayı tercih ettim. Ancak sadece soğanla yapan da var. Soğanı kavurarak, içine işte toz pul biber koyarak, tuz koyarak, karabiber koyarak da yapıla, yapan var. İnanın ger- yani sadece soğan olur mu diye düşünmeyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. O da çok lezzetli oluyor. Evet, şimdi döşedik. Eşit bir şekilde her tarafa.
Şimdi her bir ucundan içe doğru zarf gibi katlıyoruz. Evet. Evet, şimdi zarfımızın kapağını da kapatalım. Bu şekilde fırına girecek. Üstüne yumurta sarısı süreceğiz. Tepsiye koyacağız. Üstüne yumurta sarısı süreceğiz. Çörek otu dökeceğiz. İsterseniz susam da dökebilirsiniz. Daha sonra fırına koyacağız. Benim kullandığım tepsiye iki tane zarf böreği sığıyor. beş tane dedim size. Ee, yalnız iki tane tepsiyi aynı anda lütfen fırına sürmeyin. Ee, iyi pişmeyeceklerdir. Evet, üstüne yumurta sarısını da sürüyorum. yüz seksen derecede kırk dakika diye yazdım ben ama genel bir yor-, e, yorum yazdım oraya. Her fırının pişirme derecesi farklı. E, o yüzden üstü, e, kızardı, üstü ve altı kızardığı zaman çıkarabilirsiniz fırından. Evet. Çörek otunu da döküyoruz. Ben yanına bir tane daha yapacağım ve fırına süreceğim. Evet, oldu. Şimdi keseceğim. dört tane yavru börek çıkacak. Gördüğünüz gibi kabardı, epeyce kabardı. Afiyet olsun.